Daha önce kurumlardaki yozlaşmadan, çürümeden bahsetmiştim. Şimdi bunlara iki tane örnek vereceğiz. Birinci örneğimiz Rusya ordusu. Bununla ilgili Sky News'te çıkan bir haber vardı video olarak. Bir emekli İngiliz generalinin konu hakkındaki yorumlarını paylaşacağız. Birebir Türkçe'ye çevireceğim.
You often see him in full military attire with lots of medals and general
Rusya Savunma Bakanı'ndan bahsediyor. Her zaman askeri üniformayla görüyorsunuz.
rank on his shoulder. He's
Rütbeler ve madalyalar hep üniformasının üzerindedir diyor.
never actually served in the Russian military at all.
Rus ordusunda hiç bulunmadı diyor. Yani Rusya'nın Savunma Bakanı Rus ordusunda hiç bulunmadığı halde general kıyafetiyle geziyor. Asker kıyafetiyle geziyor. Madalyalar var üzerinde ve rütbeler var.
Assumes the rank of general. And of course, in peace
General rütbesinde kabul ediliyor diyor.
time, that probably works fine. When
Barış zamanında bunun bir mahsuru yoktur diyor. Güzel bir şekilde bu devam edebilir diyor.
you've got the pressures of armed conflicts and realities of war,
Silahlı kavganın, silahlı mücadelenin içerisindeyseniz ve bu baskının altındaysanız diyor.
it's pretty evident he's now described as an ineffectual leader.
Ineffectual yani etkili olamayan yönetici, etkili olamayan lider diyor.
And Putin is now sidelining him, going directly to the operational commanders to find out
Operasyonel seviyedeki komutanlarla Putin direkt görüşüyor diyor. Bunu artık bypass etti diyor. Bununla görüşmüyor diyor yöneticiler.
how things are going on the ground. And with the Russian progress on the ground stalled, with the Russian leadership looking to be a bit more fragmented, this is a classic opportunity why Ukraine is taking full advantage on the ground at the moment.
Bu şeydeki sahadaki durumu Ukrayna ordusu avantaja çevirdi dedi.
The economy.
Neyse. Gördüğünüz gibi Rusya dünyanın ikinci büyük ordusuna sahip. Bu ordunun başındaki kişinin hiçbir askeri geçmişi yok. Wikipedia'dan da baktığımızda inşaat mühendisi mezunu, civil engineer. İnşaat mühendisliğinden mezun. Putin'le ava gidiyormuş. Putin'in av arkadaşı yani. Sibirya'da ava giderken herhalde yakınlık kurdu onunla. Böylelikle ordunun başına geçti. Dünyanın ikinci büyük ordusu Rusya. Başındaki kişinin askeriye hiçbir alakası yok. Yani şey olabilir. Askeri bir eğitim olmayan biri ordunun başına geçebilir de bu sivil kıyafetle gezmesi lazım. Ordunun sadece işte finans, insan kaynakları gibi konularına falan bakabilir. Yani askeri bir şeye bakamaz. Komuta edemez böyle bir askeri üniversite mezunu olmayan birinin askerleri komuta etmesi gibi bir şey söz konusu olamaz. Ve aktif olarak ordunun başında olmazsa da üniforma giyemez. Yani adam üniformayla geziyor sürekli. Askeri üniformayla geziyor. Böyle bir komedi. Ondan sonra Rus ordusu dağılır tabii yani.
Nedenlerini de açıkladı demin emekli general. İkinci örneğimizde ben bunu sonradan karar verdim yapmaya. Çünkü Avrupa Birliği Merkez Bankası çok garip bir karar aldı. Faizleri arttırırken Yunanistan, İspanya, İtalya gibi ülkelerin bonolarını sınırsız olarak satın almaya karar verdi. Bu çok birbiriyle çelişen bir karar. Yani faiz arttırırken aynı anda da bonoları satın alırsanız ne yaparsınız? Para miktarını arttırırsınız piyasadaki. Yani faiz arttırmanızın hiçbir manası kalmaz böyle bir durumda. Hatta hiç faiz arttırmamaktan daha kötü bir durumdur bu benim görüşüm. Çoğu ekonomist de zaten böyle bu görüştedir. Yani bu kararı veren kişi kimdir diye baktığımızda Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın başkanı hukuk eğitimi almış. Sonra da İngilizce yüksek lisansı yapmış. Ekonomiyle alakalı hiçbir teknik eğitim almamış. Baktığımız zaman kuantitatif bir eğitimi de yok. Yani matematik hesapları yapabilecek, istatistiksel hesapları yorumlayabilecek bir eğitimi de yok. Ancak Avrupa Birliği'nin Merkez Bankası'nın başına gelmiş. Gördüğünüz gibi kurumlardaki durum bu ne yazık ki. Burada tabii şöyle bir durum var. Altındaki kişiler çok kalifiye olabilirler. Ancak bir acil kararlar verilmesi gerektiği zaman, teknik müdahaleler yapılması gerekeceği zaman bu kişilerin ehil olması lazım ilgili konularda. Ancak böyle bir şey olduğunu ben zannetmiyorum. Zaten alınan karardan da belli. Faiz arttırıp da sonra ülkelerin bonolarının sınırsız olarak alınması gerçekten bir faciadır bence. Karar olarak bir faciadır. Bunun sonuçlarını da Avrupa'da görmeye devam edeceğiz.